Evet, 4 terimli. Devam ediyoruz. Eksi 22 artı 32 dedik. Şurası 10 oldu. Ardından şu 64'ü yukarı taşıyalım. Artı 64 olsun. Buradan 74. Umarım işlem hatası yapmamışızdır. Çok fazla işlem var ya, işlem hatası sizin de yapmanız normal zaten. Bunda bir gariplik yok. İnsanız hepimiz. Evet. Burada ne yapacağız peki? 6 eksi 99 diyor. Eksi 93. Ardından şuraya bakalım. Eksi kaç oldu? 82. Değil mi? Evet. Sayılar epey büyük geldi. Eksi 175 oldu o zaman burası da. Burası eksi 6. Ardından buraya da 64 diyebiliriz. Eşittir kaç olacak burası da? 58. Şöyle biraz daha yan tarafa alalım. Güzel. Evet. Eksi 13 dedik buraya. Ardından burası kaç olacak? 78 oldu. 78'den 13 çıkarıyoruz burada. O da kaç edecek? 65. 15 eksi 21. Eksi 6. Ardından burası kaç edecek? 66. Direkt 66'dan 6'yı çıkartmak. 60 oldu. Burası 14. Ya böyle ikili ikili şekilde yapınca çok daha rahat oluyor. 8 dedik. Toplayınca da 22 oldu. Ya sayılar bayağı büyük. Mesela burada şunu yapmak çok gereksiz olur. Çünkü sayı epey büyük gelecek. Yani hiç bununla uğraşmaya gerek yok. İşte 156 falan oluyor. Ya bunu yapmadan şu yanda da zaten ona çok yakın, büyüklük olarak yakın bir sayı var. Yani büyük dediğim 71 ve 72. Hani işaretleri farklı tabii. Yani aralarında epey büyük bir fark var. Ama büyüklük olarak birbirine çok yakın. O zaman burası 1 olacak. 72 eksi 21, 72 eksi 71 olduğu için. Ardından şuradaki eksi 64'ü ekleyelim. Bu sefer burası da eksi 63 oldu. Şimdi mesela buradaki 85 eksi 85'i ekleyelim. Gerçi gene çok büyük sayı oldu. Ama biraz daha rahatladık en azından işimizi. Eksi 148. Bir hata yok sanırım. Evet. Güzel. Tamamdır. Şunlar birbirine yakın zaten. Bir beraber almamız daha mantıklı olur. Kaç oldu? 17 dedik buraya. Şurası da eksi 56. Ardından burası da kaç etmiş olacak? <clears throat> 39. 5. vitese geçiyoruz artık yavaştan.
Eksi 10 dedik. Buraya da 14 dedik. Toplayınca 4 etti. Şimdi burada da benzer şekilde ilerliyoruz. Hatta direkt şu ikisini bir çıkaralım önce. Daha rahat olur. 24 oldu. Ardından eksi 30 diyor mesela. Burayı da yaptık. Eksi 6. Eksi 32 de eklesek burası eksi 38 oldu. Ama şunu unutmayalım tabii, şu 55 var. Onu da eklemedik henüz. Bunu da ekleyelim hemen. Şöyle getirdik. 55 diye yazdık. Burası da 17 oldu. Evet. Şununla şu birbirini götürüyor direkt. Hiç yapmaya bile gerek yok. Ardından ne kalıyor geriye? Bu kaldı. Bu var. Şu ikisi eksi 27 oldu. Ardından buradaki 100'ü alalım. Şu tarafa yazalım. 100 eksi 27. Bunu da bulduk 73 diye. Güzel. Devam. Burada bakın birbirini götüren bir şey yok. Dümdüz yapabiliriz. Ne olacak? Eksi 5 dedik. Eksi 22 dedik. Burası olacak bize eksi 27. Ardından şunu da koyalım buraya. 100 eksi 27'den 73. Gene aynı sonuç geldi. Farklı işlemler olsa da. Sonrasında da burası neymiş? Eksi 9. Burası eksi 53 oldu. Bunu da şöyle eksi 100 diye bir yazalım. Eksi 109 oldu hatta şurası. Eksi 53 de böyle koyduk bu tarafa. Eksi 162 oldu. Tamamdır. Epey örnek varmış gerçekten ya. Kendim yapınca bile mesela yoruluyorum. 122 eksi 90. 32. Burası kaç oluyor? <clears throat> 9. Şuradaki hatta şu eksi 60 da ekleyelim. Kaç ya da dümdüz yapalım. Hiç karıştırmadan etmeden. Burası eksi 51 oldu. 32'yi de eklersek şuradaki 32 kaç olmuş olacak? Eksi 19. Güzel. 104 eksi 55 diyor. Ya da bakalım. Tamam, onu yapabiliriz. Sadece şura bir dikkatimi çekti. Birbirine yakın hani. Sayılar fazla büyümeden işlemimizi halledelim. Daha temiz olsun. Burada yapacak bir şeyimiz yok. 49 dedik. Ardından 60 da yazdık buraya. Burası zaten kaç oluyor? 45 oluyor. 60 da eklersek buradan 105.
Eksi 100 eksi 91. Eksi 191 oldu diyeceğim. Hiç gerek yok. Şunu işleme sokuyorum bu ikisini. Yani şunu. Şunları. Burası kaç oluyor? Eksi 9. Eksi 100 dedik. Burası da eksi 9 oluyor. Eksi 9, eksi 9, eksi 18 de yazabiliriz şöyle tek seferde. Sonra bunlar da eksi 118. Yani can sıkıcı oluyor bazen bu işlemleri yapmak ama inanın alışıyorsunuz. Yani hızlandırıyor bir de. Bu da çok önemli. Hızlanmanız lazım bizim sınav sistemlerimizde. Evet. Burası kaç olacak? Ya şey diye bile düşünebilirsin. Direkt çıkarma. Atıyorum burada 4 tane, şuradan da 7 tane diye. Yani buradan 4 çıkarsa işte 90 olur. Bir 7 daha çıkarırsan 83 olur. Yani 11. Tabii eksi 11 olacak burası. Ardından burada 11. Yani şunlar gitti. Cevap direkt bu. 50. Evet. Burada bakalım birbirini götüren. Yani şey diye düşünebiliriz mesela. Şu boyadıklarım ile bu. Bak bunlar mesela 55 eksi 55 birbirini götürüyor direkt. O zaman sonuç burası. 55 yani. Uf. Kemerine bağla. Şimdi de 25 eksi 49 dedik. Eksi 24 oldu. Burası kaç olacak? 51. Ardından bu şuraya da eksi 31 dedik. 20 dedim buraya da. Eksi 24. Toplayınca kaç olacak? Eksi 4. 56 eksi 59 demişiz. Eksi 3. Hatta şunlar birbirini götürdü. Yani şurası komple birbirini götürüyor. Ardından şurası o büyük sayı. Yani şunu önce bir çıkaralım. Yani çok da önemli değil ama. Buradan kaç olacak peki? <clears throat> 33 olacak. Şurada 77. Şu iki sayıyı toplayınca bir 100'müş gibi oluyor ama maalesef değil. 110 olacak burası da. Evet. Eksi 16, eksi 22. Eksi 38 oldu burası. Yine şurayı da yaparsak kaç oluyor? Eksi 11 oluyor. Burayla beraber 72 oldu. O halde şurası eksi 49 oldu. Evet. Şimdi şu 72'yi de eklersek burası da 23 oluyor. 23 güzel, severiz, asal sayıdır.
Evet. Buraya bakalım. Ya böyle daha kısa bir şekilde yapabileceğim bir şekli var mı diye düşünüyorum da mesela atıyorum şöyle yapabilirim. Eksi 49 artı 39. Mesela bunu yapayım önce bir. Şuradan sayı fazla büyümüş. İşte eksi 10. Hadi şurada da 12 ile etkileşime girsin, işleme girsin. 2 diyelim. Ardından bayağı eksi var zaten. Burada artık yapabileceğimiz şey yok. Mesela şu eksi 25'i bir ekleyelim. Eksi 25 ekle. Eksi 23 oldu. Ardından şu iki sayıyı da yani eksi 85 oluyor. Tamam. Yani eksi 85 de buraya eklemem lazım benim. Bu yüzden burası da eksi 108. Buna bakalım, birbirine böyle yakın bir şey var mı? Şu sarıyla bu olabilir. Mesela. Ardından çok da bir şey yok baktığın zaman. Şununla şunu yapalım hadi. 401 ile de eksi 108 yapalım. Mesela şu ikisini yaparsak 22 oluyor. Ardından şu sarı olanları yaparsak kaç olacak? 19 olacak. 401'i bir şeyle hani eksi 108'le eşleştirmişiz. Peki burası ne olacak? Ya şey diye düşünebiliriz. Mesela 92 eklersem 200 olur buraya. Bir tane daha eklersem yani 93 eklersem 201 oluyor. Aha, çok benzer değil mi? Bak 201 401 yani. Birler basamağı onlar basamağı aynı. O zaman bir 200 daha ekle. 293. Böyle düşünebiliriz. O halde şu bulduğumuz 3 tane sayıyı da toplayacağız. Kaç oluyor burası? 22 ile 19'u bir toplayalım önce. Bunlar kaç oluyor? 41. Ardından da bu şeyi ekleyelim. 293'ü. O zaman 333 mü oluyor? Bakalım. Yok, 334 oluyor sanırım. Evet. 334 olacak o zaman burası. Buna bakıyoruz. Şu ikisini hadi düşünelim. Hatta niye bu ikisi yapıyorum ya? Şu daha mantıklı. Ardından bununla bu olsun. Evet. Burayla da bu olsun. Tamamdır. Bu kaç etti? 2 oldu. Ardından burası da 2. Şu kısımda 1 oldu. 1, 2, 2. Kaç oldu? 4, 5. Buralarda işlem hatası yapmanızda sorun yok zaten. İşlem hatası herkes yapar. Bu seviyenizle de pek alakalı bir şey değil. Alışacaksınız. Evet, buna bakalım. Biraz oyuna döndü aslında olay. Eksi 15. Burası olmaz. Şu ikisini yapalım.
Evet, şu ikisini yapalım. Ardından da şunlar da mantıklı oldu. Burası 2'dir. Burası eksi 5. Ardından bu da 8 oluyor. 8'de eksi 5 kaç olacak? 3. 3'e de 2 ekle 5. Burada da hangilerini yapalım? Şöyle hatta bu sefer de tek çizgi yapayım. Yani fosforlu kalemle şey yapmayalım da highlight etmeyelim. Mesela şöyle tek çizgi dedim bunlara. Şu ikisini eşleştirdim, iki çizgi. Hatta bunu yaparken böyle işaretlerin de altına da çizgi yaparsanız çok daha mantıklı olur. Çünkü o işaret onlara ait. Onlar üzerinden tanımlanıyor. Ardından geriye ne kaldı? Şu 11 ile eksi 12 kaldı. Genelde ben de böyle tırtıklı yapıyorum. Çünkü 3 çizgi çok fazla oluyor. Güzel gözükmüyor. Bu daha mantıklı geliyor bana. Nasıl hoşunuza gidiyorsa zaten sizin de. Şimdi şu kısma bakarsak bu eksi 1. Tek çizgilere bakarsak 2. İki çizgilere bakarsak 1. Zaten eksi 1 ile 1 gitti. Cevap 2. Ne kadar rahat oldu mesela böyle. Evet. Eksi 100 artı 102. Buna mesela 2 dedik. Ardından eksi 49 da artı 50. Yani bilerek bu tip zaten sayıları hep örnek olarak verdik biz. 1. Ya rahatça gruplandırın diye. Bu ve bu. Bu ikisi de kaç olmuş olacak? 7. 2, 1, 7 kaç ediyor bu da? 10. Evet. Burada da şunlar mantıklı geldi bana. Aynı şekilde şu ikisini diyelim. Önce bir işlem yapalım bence. Buraya 7 dedik. Ardından şununla şu dedi diyelim. Kaç olur? 3 olur. Ardından hadi bu sefer de tırtık demeyeyim de üst çizgi diyelim. Bunu da yaptık. 1. Yani sayılara bakarsak 1, 3, 7 kaç etti? 11. Evet. Güzel. İkinci aşamayı da tamamlamış olduk. Çıkartma da bitmiş oldu böylece. Yani belki aklınıza bazı sorular takılmıştır, etmiştir. Video üzerinden çok gitmek istemeyebilirsiniz diye bunları düşünmüştüm, etmiştim. Bu tip soru cevap şeklinde kafanıza bu tip sorular takılmıştır diye. Böyle bir soru cevap yaptık. Mesela işte bazı konular ve soruları ben zaten biliyorum. Kolay olan yine de hepsini çalışmalı mıyım? Yani burada da tabii yazdık ettik ama bu ilk 1-2 ünite çok kolay gelirse, yani özellikle bu şeye kadar, işlem önceliğine kadar atlayabilirsen benim önerim onları da yapın. Hızlıca bir şekilde bitirin. Çünkü biraz İşlem ameleliği gibi, yani amelelik gibi geliyor bunu yapmak size, fakat gerçekten işlem yapma hızınızı da bu geliştiriyor. Size bir şeyler katıyor. O yüzden benim yine önerim bunları yapmanız. İşlem önceliğine kadar olanları da yapın, devam edin ama yapmaya da bilirsiniz. Ve örnek sayısının fazla olup olmamasını da zaten bunları da cevapladık, ettik. Evet, soruyu çözemediysem ne yapmalıyım? Şu en mantıklısı. Zaten bir denemeniz lazım. Edeceksiniz. Sonra olmadı diyelim. Tamam. En de sonunda video çözümünü izleyeceksiniz. Baktınız, öğrendiniz. Sonra kesinlikle o soruyu kendiniz de çözmeniz lazım. Yani o hocanın gittiği yoldan sizin de gitmeniz lazım. Çünkü öbür türlü kalıcı bir öğrenme de olmuyor. Ya bu üniteye kadarkiler belki kolay gelebilir ama bunu genel söylüyorum. Hatta bütün dersler için söylüyorum. Bazen bakıyorsunuz, anladınız. Yani 5-10 dakika sonra ya da ertesi gün çözmeye çalışıyorsunuz. Ya sanki ben bu soruyu hiç görmemişim. Ya ben bunu anlamıştım, nasıl oluyor diye. İşte bunun sebebi bu. Bir de hani hangi yoldan gitmiş, hangi kafa yapısıyla ilerlemiş onu da anlamış oluyorsunuz. Öğretmen nasıl gitmiş yani. Matematiksel düşünce nedir? Nasıl bir şekilde ilerlemiş, bunu da çok güzel öğreniyorsunuz. O yüzden benim önerim kesinlikle hani çözemediğiniz soruları, ki bunu <laughs> diğer dersler için de söylüyorum, kendinizle uğraşıp bakmadan çözmeye çalışın. Güzel. Burası da son sayfaydı zaten. Tamamdır. Evet, ikinci ünitenin de sonuna gelmiş olduk. Şimdi sırada da hangi ünitemiz var? Çarpma var. O zaman üçüncü ünitede görüşmek üzere.